Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle porsiyonluk köstebek pasta hazırlayacağız. Gerekli malzemelerimiz 3 yumurta, 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvıyağ, 1 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakao, 1 adet kabartma tozu, 1 adet vanilya, 2,5 su bardağı un. Kekimiz için gerekli malzemelerimiz bunlar. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. 3 yumurtamızı karıştırma kabımıza kıralım. Vanilyamızı ve toz şekerimizi ilave edelim. Köpük köpük olana kadar, krema kıvamı alana kadar çırpalım. Daha sonra diğer sıvı malzemelerimizi ilave edelim. Karıştıralım. Unumuzu ve kakaomuzu eleyelim. Kabartma tozumuzu ilave edip homojen bir kıvam alana kadar çırpalım. Kek harcımız hazır. Büyük boy dikdörtgen borcam tepsi kullandım ben. Pişirme kağıdı serelim kekimizi daha kolay çıkarabilmek için. Harcımızı dökelim. 180 derece önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. İlk 20 dakika kapağını açmayalım. Kekimiz pişerken krem şantimizi hazırlayalım. 1 çay bardağı soğuk süte 1 poşet krem şanti ekleyip çırpalım. Daha sonra 3 adet muzu küp küp krem şantinin içerisine doğrayalım. Köstebek pastamızın içi için kullanacağız bu karışımı. Muzlarımızı küp küp doğrayıp karıştıralım. İç harcımız hazır. Kekimiz pişti. Yuvarlak kurabiye kalıbıyla yuvarlak parçalar çıkaralım kekimizden. Su bardağıyla da yapabilirsiniz aynı işlemi.
Kekimizin tamamını bu şekilde yuvarlak parçalar çıkararak tamamlayalım. Daha sonra kenarlarda kalan kek parçalarını avucumuzla ovuşturarak toz haline getirelim. Üzeri için kullanacağız kekimizin. Yuvarlak keklerimizin üzerine hazırladığımız muzlu karışımdan 2-3 yemek kaşığı koyalım. Üzerini de kek parçalarıyla kapatalım. Bu şekilde tüm keklerimizi hazırlayalım. Muzlu iç harcımızdan 2-3 yemek kaşığı koyarak üzerini parçaladığımız kek kırıntılarıyla kapatıyoruz. Görüntü olarak da çok güzel, tadı da çok güzel bir kek. Tamamını aynı şekilde hazırlayalım. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Köstebek pastalarım hazır. Denemenizi tavsiye ederim. Harika bir kek. İçine de bakalım.
Muzlu kremşanti ve kakaolu kekin buluşması gerçekten nefis. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kolay tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.